Transfer haberleri, Fenerbahçe'den Crespo'ya dev zam. Ödenecek rakam. Son dakika Fenerbahçe haberleri. Yeni sezon öncesi transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe, bir süredir takımdan ayrılacağı konuşulan Crespo'yla da yeni sözleşme konusunda uzlaştı. Sarı lacivertliler oyuncunun maaşına ciddi oranda zam yaptı. F B transfer haberleri. Fenerbahçe ile sözleşmesi iki bin yirmi dörtte sona erecek olan Miguel Crespo, Sarı lacivertli kulüpte kalmak istiyor. Teknik direktör İsmail Kartal'ın da takımında görmek istediği Portekizli oyuncuyla yapılan yeni kontrat görüşmelerinde sona yaklaşıldı. Sabahta yer alan habere göre yirmi altı yaşındaki futbolcunun altı yüz bin euroluk maaşına ciddi bir oranda zam yapılacak. Deneyimli orta saha, bir nokta yedi milyon euro istese de yönetim bir nokta dört milyon euroya başarılı oyuncuyu ikna etti. En kısa sürede üç yıllık yeni bir kontrat yapılması bekleniyor. on bir Eylül bin dokuz yüz doksan altı tarihinde Fransa'nın Lyon kentinde dünyaya geldi. Profesyonel futbol kariyerine Barroselas altyapısında başladı. Sırasıyla Feirense, Neves, Merelinense, Braga ve Estoril formaları giydi. iki bin yirmi bir yılında Estoril'den Fenerbahçe'ye bir nokta beş milyon euro karşılığında transfer oldu. Portekiz ve Fransa pasaportu da bulunan Crespo, orta sahada görev yapıyor. yirmi altı yaşındaki yıldız futbolcu ağırlıklı olarak sağ ayağını kullanıyor. Oyuncunun güncel piyasa değeri ise sekiz milyon euro.